Herkese merhabalar. Bugün sizleri pazarda çiçek tezgahından selamlıyorum. Bakalım bu güzel tezgahtan hangi çiçekleri alacağız. Şimdi şöyle hem de tezgahta hangi çiçekler yer alıyor onları göstermek istiyorum. Şöyle salondan başlayalım. Kauçuktan tutun da benjamine kadar, yukkalardan arkadaşlar antoryumlara kadar birçok çeşit bulunuyor. Pazar tezgahlarında da ve birçok kaktüse de yer veriliyor. Burada bu şekilde büyüklü küçüklü kaktüsler yer alıyor. Evet, şurada bir fil kulağı gördüm. Pembe fil kulağı arkadaşlar, bakın bu da yaprakları ile ünlü bir çiçek. Bu şekilde yine kaktüsleri devam ediyor. Yine antoryum göstermek istiyorum. Çok güzel. Bu antoryumun birkaç çeşit rengi var arkadaşlar ama burada sadece kırmızısı var. Lilası dahi var bu antoryumların. Çok güzel. Burada yine antoryumlardan devam etmek istiyorum. Yine birkaç çeşit fil kulağı çiçeği var. Şurada para çiçeği var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Ve yine birkaç çeşit sukulentler. Beş parmak çiçeği var bakın. Bu da çok güzel bir salon bitkisi. Tavşan kulağı kaktüsü var. Yani arayabileceğiniz her türlü kaktüs aslında tezgahlarda yer alıyor. Şimdi bahçe bölümü için burada limonlar var arkadaşlar. Bakın bu şekilde fideler var. Şimdi sonbahar dönemindeyiz ve en güzel kasım patıları. Kasım ayında en çok ortaya çıkan kasım patıları arkadaşlar. Şöyle rengarenk her rengi var. Ben de buradan birkaç tane kasımpatı seçmek ve ayırmak istiyorum. Şimdi şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Rengi şahane. Bu çok güzel. Ve en güzellerinden bir tanesi de bence bu beyazlı. Tam bir papatya. Normalde de papatya çiçeğini çok seviyorum. Kasımpatı papatyasını da çok seviyorum. Şu şekilde renkler mevcut arkadaşlar. Balkonda ve bahçede yetiştirebilirsiniz. Evde ve saksıda da yetiştirebilirsiniz. Doğrudan güneş ışığı almayacak arkadaşlar kasımpatı. Yarı gölgeli yerleri seviyor. Evet arkadaşlar, benimle eve gelen güzellikler de bunlar. Şöyle iki saksıda iki ayrı renk kasımpatı ekmişlerdi. Bazen bu şekilde olabiliyor. Bunlara da dikkat edersiniz. Fazladan kasımpatıya sahip olmuş olursunuz. Bakın üçüncüsünde lila ve turuncu renk ve iki ton pembe var dördüncü saksıda. Diğerleri tekli tekli ama bu şekilde çift ekilmiş kasımpatıları, saksıları bulursanız kesinlikle kaçırmayın derim. Bu güzelliklerle sizlere hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.